Ablam, seninki fotoğraf paylaşmış mı diye mi bakıyorsun ha?
Ay, abla senden de kaçmıyor.
Ay herhalde kız kaçar mı? Enişten sayesinde uzmanlık alanım oldu bu benim. Bana bak. Ders bir, not al. Erkeklere boş bırakmaya gelmez. Böyle nefesin enselerinde olacak. Unutma bak bunu. Hı?
Değil mi? Boş bırakmamam lazım.
Evet.
Arıyorum o zaman.
Ara ara.
Efendim?
Müsait miydin?
Müsaitim, müsaitim. Nasılsın?
İyiyim. Ben de evdeyim. Birazdan iş yerine gideceğim. Sen şirkette misin?
Yok, şirkette değilim. Aslında sizin mahalleye yakın bir yerlerdeyim.
Aa, ben de evdeyim.
Süper. Vaktin varsa görüşelim o zaman.
Olur, biraz var.
Tamam. O zaman ben seni sizin caddenin başından alayım.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Aa, buluşacağım mı?
Mahalledeymiş, olmaz diyemedim.
Aa, ne işi var kızım bizim mahallede böyle bir adamın? Ay buldu. Ay bu var ya kesin seni görme umuduyla böyle mahallede kesin 3-5 tur atıyordur ha. Vallahi bak. Ay bu sana abayı yakmış. Kesin yakmış.
Yok ya.
Hı?
Gerçekten mi?
Evet. Yalnız ablacığım görüş ama eve çok geç kalma.
Tamam tamam.
Bu da gidiyor vallahi. Hı? Bunu da vereceğiz. Olan bana oldu.
Merhaba Nergis.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Buyur. Sanırım ön daha uygun.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Dün ablanın nişanı vardı değil mi?
<laughs> Evet.
Nasıl geçti?
Nişanlısı nişanı bastı denmez tabii şimdi. <laughs> Çok güzeldi.
Hadi Allah tamamını erdirsin. Düğün ne zaman?
Bir ay içinde olur herhalde.
Aa, niye öyle acele ediyorlar ya? Biraz nişanlı kalsalardı.
Yok. Hamile de denmez ki şimdi. Yanlış düşünür. Çok uzun zamandır birliktelerdir zaten.
İyi. Bacanak ne iş Nişanlısı ne iş yapıyor? Dur be Şule.
Şule kim?
Şule? Şule kim? Şule asistan, Şule şirkette.
Nerede kaldı bu ya? Ah Samet ah.
Hayda.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Ya ben çok acil şirkete gitmem gerekiyordu. Çok önemli bir dosya bırakacaktım. Sen arayınca telefon numarası gibi ben onu da unuttum. Beraber gitsek mi?
Şirkete mi?
Dosyayı bırakırız.
Ay aslında şirketlerini görsem fena olmaz. İsmini bile bilmiyorum ya daha. Yok Nergis ya, yok yok. O ne öyle çok meraklıymışım gibi ayıp olur şimdi.
Ne dersin?
Yok sen git işlerini hallet. Zaten benim iş yerine gitmem lazım ya. Annem merak etmesin.
Ama şimdi böyle olmadı ki. Bari iş yerinize bıraksaydım sizi.
Ya annem görmesin şimdi. Ben şöyle yakın bir yerlerde inerim zaten.
Yok yok, olmaz öyle şey. Ben sizi iş yerinize yakın bir yerde indiririm.
Peki.
Yarın görüşür müyüz?
Bilmem, olur.
Olsun, olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.